Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Tekrar Happy Wheels'ın üçüncü bölümündeyiz. Ee, Happy Wheels'a kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Kombin, level Bolster, eğer şöyle ratingi yüksek olanlardan nasıl yapıyorduk? Rating. Hadi abi rating. Rating. Sayfa yirmi. Heh, tamam. Mini Golf John Minor yapmış. Bu nasıl bir harita? Mini Golf. Düşeceğiz galiba. Hayır. Hadi. Hadi. Amık haritası. Sikerim böyle. Bunun nasıl şeyini yüksek yapmışlar? Kesin bokluk var ya. E, Pogocu adam. Pogo. Amına koyayım. Bu haritayı oynamıştık galiba ikinci bölümde. Evet. Evet. Bayağı yavaş gitmemiz gerekiyordu. Dön. Baba Joe yapar. Zıttı menü. Test your luck. Sikerim belanı bak, bana atarsan amına koyarım. Hadi. Hadi abi. Adamlar hep niye oynayamadım? Amına koyduğumun dön sikerim belanı. Military Ten. Bayağıdır Happy Wheels gelmiyordu. Hafta sonları da video çekemiyorum. O yüzden bu ne şimdi? Ama minigun falan var orada. Yarın da Minecraft gelebilir. Bugün iki video gelebilir. Agario falan da gelebilir. Hadi oğlum bu ne saat? Space Arrow Case. He. Al minigun'ı yavrum. Oo amına koydum. Evet devam edelim. Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah.
Mermiyi aldık. Burada da var mermi. Sikerim belanı bu. Siktir. Oh my god. Oh yeah. This is fucking awesome. Noel Baba taş attılar. Oh yes motherfucker. Kasmasa da iyi olur. Kasıyor. Amıklar çıkın. Ne oldu? Oyun dondu. Güzel haritaymış. Glass break. Oh baba. Kes sesini. Destroy. Oo, bu camı da kıracağız evlat. Bu camı da kırdık evlat. Bunları da kıracağız ha. Aziz Allah. Alim Allah. Oğlum korkma. Seni sağ salim çıkaracağım buradan. Nereye çıkarıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Siktir git lan. Siktir git. Evlat olsan sevinmezsin. Amına kodumun şişeleri. Kırılın artık. Tamam. Taktiği bulduk. Sikerim bu şişeleri de hiç sevmiyorum da. Heh. Hadi. Hadi amık. Haydi amık. Evet. Hadi amına kodumun camı. Neden kırılmıyorsun? Amına kodum. Niye kırılmıyor bu? Amına koydum. Evet. Çocuk düştü. Baba beni bırakma baba. Kerim belanı. Evet, zafer göründü. Baba beni de götür. Beni yarrak götür. Amına koydum. Amına koyduklarım. Facebook'tan mesaj atmasanız olmuyor. Minecraft Quiz. Oo, Pogocu muydu bu? Yok. I K Clears F X Restore Hungers. Evet bu. Nice. Watch this Minecraft Small can. Ne diyor abi? Music this word bence. Bence word yani. Yani pek bok anlamadım ama bence word olmalı. Bu ne sikeyim? Sonuncuymuş. Tekrar yapacağım.
Geri gel. Hadi adamım. What is the make gold nugget gloss that's where fish? Bir kere bu bence bence bu olmalı. Aman bir, üç, bir. Yapacağım bunu. Hayır, sikerim ben onu. Nice bebeğim. Adam yamuldu amına koyayım. Bu muydu? Evet. Gold nugget. Nerede? Cool bebeğim. Happens epic bus struct. Bu. Bu olması lazım. Bu. Evet adamım. What quiz will next? Minecraft quiz. Yaparım. Can you survive? Bu ne? Survivor'a döndük harbi buna. Baba başım dönüyor. Ağrı kesici vereyim mi oğlum? Oh baba baba. Woo! Hadi amık. Neden böyle yapıyorsun gözlerini? Sakin. Hamster'a döndük. Baba biz hamster mıyız? O da ne demek oğlum? Dur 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 dur. Abi orada dur, dur, almamız lazım. Neden böyle yapıyorsun? Amık harita. Orospu harita. Super Hero Simulator. Oh shit. Bok gibi böyle. Sword Bell Throw. Neymiş, lastikleri bir şeyler yapıyoruz. O lastiği almalısın adamım. Hadi evlat. C T R L. O lastiği almalısın adamım. Alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Amına koyduğumun.
Sword. Grow yourself. Oo. Yam yam. Ben bir yam yamım. Irkçılık yapma lan. Orospu çocuğu. Dıt dıt dıt. Vermedi. Bir daha yapacağım. Z diyordu ama. Ha, anladım. Tamam. Bu. Dıt dıt dıt. Ben yaparım. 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 Ya sikeceğim bak bunu da ya. Jack one. Abi böyle bir şey olmaz ki ama şimdi ya. Oo bölüm. Dıt, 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 dıt. Bu bölüm güzelmiş, bunu bir daha yapacağım. Zaten odundan kurtulduktan sonra bas gaza bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Give us a ride. Dıt dıt dıt. Dı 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 dı. Dı dı. Speak Park B M X. Hadi adamım. Hadi yaparız biz. Biz neler yapmadık. Wheel Jets. Bilmem ne. Backflip. Backflip. Front flip. Flip. O baba yer çekimine meydan okuyoruz adamım. Dıt dırıt, dırırırıt, dırıt, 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 dırıt. Aa, bu bölüm. Onu tutacaksın amık. Onu tutmalısın adamım. Onu tutmalısın. Abla sen misin?
Bir dakika durdurdum arkadaşlar videoyu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm yapamadım. Amına koydum bunu. Amına koydumun haritası. Rope Swing Neon. Bu neymiş? Madenci, Noel Baba, Pogocu. Zıp zıp değil de o. O motor. İlk defa görüyorum bunu. Sikerim böyle haritayı. Bunu oynayalım. Pogocu bu. Oha amına kodum. Sikerim belanızı. Amına koyduklarım. Orospu çocuğu sikerim belanı. Abi ben zıplayacağım orada. Sikerim belanı. Acımıyor musunuz? Amına koyduğumun oku. Ya feriştahımı siktiler ya. Sikerim böyle bölümü ya. Another dimension. Dimension, dimension. Pogocu mu bu? Ya F F S'nin amına koyuluyor ya böyle. Bir pogocu adam varmış, sokaklarda gidermiş. Bir pogocu adam kafasına meteor düşermiş. Dünyası yarılmış gitmiş anasının amına. iki yüz kırk beş milyon bilmem kaç yıl sonra dünya. Öyle diyordu galiba. Evet. Oh. I have no. Siktir git. Amuk. Her şey olmuş matematik. Zıpla pogocu adam. Zıplamalısın adamım. Zıplamalısın evlat. Eksi B artı V B kök eşittir eksi dört A C bölü iki A eşittir X'e ise bu bölüm nasıl geçilir? Amına koyduğumun haritası. Bir daha yapacağım. Bu bölüm yapmalım mı? Siktir et ya da. Fail O W W V W W V W W O SmackDown. Duru du du duru du du duru John Cena. SmackDown. Tam bir sefer olmuş. Dur tut. Onu bacaklarından tuttuğu yere yapıştırdı. Kendi de öyle masaya çarptı amına koyduğumun John Cena'sı. Pogo Jump Neon. Very easy. Çok kolay adamım. Ben bunun benzerini yapmıştım daha önce. Easy. Easy. Easy abi bunlar. Easy. Ya sikerim böyle. Nope. Ben noob değilim. Nodding maçta değilim. Very easy. Amına koydum, ben bir noob'um. Kafayı da çarpmayacağız amına koyayım. Onu da çarpınca bir şey olmuyor. Bak. Olmadı. Amına koydum haritası. Az önce niye sen şey yaptın? Medium. Evet adamım. Little Heart. Heart. Kanalımın adı Hard Games. Chuck Norris mi? Sikerim ben onu. Jackie Chan. Bruce Lee. Jackie Chan. En sonunda kim var? Atatürk mü yoksa? Ha? Terence Hill. Buraya kadar geldik. Ölmemeliyiz adamım. Ölmemeliyiz evlat. Hadi adamım. Haydi biz Jackie Chan'iz. Bölüm güzelmiş, beğendim. Evet. Terence Hill. Bud Spencer. Jack Sparrow mu? Bu bölüm bayağı güzelmiş. Sevdim. Zaten böyle zıplamalı oyunu ben hep sevmişim. Hacker mı? Dıt dıt dıt. Abi oradan o geçmez ki ama. Ayıp. Sikerim, bölüm yapıyorsunuz. Adam gibi yapın. Amına koydum. Oh, otuz bir. Hadi amına koydum. Abi ben gaziyim. Bir bacağım yok. Şehit olmuşam. Öyle olmasın. Abi bak fake atıyor böyle orospu çocuğu.
Ya zıpla amına koydum. Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım ve bölümü bitireceğim arkadaşlar. Nothing much. Very easy. Easy. Sonda fake atmış amına koyduğumun adamı. Haritayı kim yapmışsa onun amına vurayım. Amına vurayım. Little hot. Hot. Ya hard mı bize işlemez bacı ya. Very hard da işlemez bacı ya. Biz Brüşlüyüz. Biz Jack Sparrow. Biz Atatürk'üz. Tut tut tut. Sesini duymak istiyorum. Duymak istiyorum. Bruce Chuck Norris. Chuck. Chuck musun lan sen? İpne. Hadi hadi bak. Jackie Chan. Jackie Chan'iz biz. Jackie Chan. Terence Neal. Bud Spencer. Bud, Bud, Bud Spencer'ı da geçtik. Animal. Animal. Hadi adamım buradan geçeriz. Buradan geçeriz ama. Buradan geçmemiz lazım adamım. Burası. Biz neler yapmadık. Neler yapmadık. Bunu mu yapamayacağız? Bunu mu yapamayacağız? Bu haritayı yapmalıyım. Bu haritayı yapmalıyım. Bu haritayı yapan tek kişi olmalıyım. Bu haritayı yapan ananın amına koyayım. Abi ben gaziyim, bana acımanız lazım. Sikerim belanı. Zıplasana amına kodumun pogosu. Abi bacak ananı sikeyim. Adam. Yalan başı. Ay. Terledim ha. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz sağ alttaki butona basarak kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki videonun altındaki izlemeden geçmedendeki bölümleri de izlemeden geçmeyin. Sonra video hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu videodan da söyleyeceklerim bu kadar. Akşama da veya geceye doğru da Agario videosu gelebilir. Bay bay.